Arkadaşlar bugün Elif'e gideceğiz. Üstüme ne giyeceğini ayarlıyorum. Hadi bakalım başlasın video o zaman. 1, 2, 3, geç. Evet arkadaşlar, şimdi ne giyeceğimizi ayarlıyoruz. Ne giysek? Akşam bunu söyleyeceğiz. Bir tane böyle bir şortum var. Böyle pembe bir şort. Bu pembe kombin yapalım arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle buraya koyalım. Tamam, bu oldu.
Allah ya. Az kendine dikkat et ya.
Üstüme ne giyeceğim, ben çok zorlanıyorum. Üstüme de böyle ne olsun. Arkadaşlar eve gittiğimiz için ne olsun giyeceğim. Arkadaşlar burada daha ne video gelsin yorumlara yazın. Gerçekten arkadaşlar bakın daha ne videosu çekelim. Videoları yazın. Bakalım. Bunları da böyle katlayıp kenara koyalım. Başka hangi videolar gelsin arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.